Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün
Evet.
şey yapıyoruz. Bakın, Roblox oynayacağız. Yanında gene klasik her zamanki gibi Umut var. Hoş bulmadın Umut.
Allah Allah. Ben burada uçak gibi indirdim. Ben demir adamın çakal ama ben uçak gibi indirdim. Hmm. Ama uçak patladı. Ben adam gibi inerim o zaman. Ben size uzayı da göstereyim arkadaşlar. Burada tabii ki de gelemeyecek. Ben size göstereyim uzayı.
Arkadaşlar, burada bir sürü oyun var. Hangi birini seçeceğimi bulamıyorum. Gerçekten.
Hayır.
Bence
Oh no. No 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 no.
Evet, bir buna girelim, sıfır kişi var. Hiç kimse girmemiş ama. Boş verin, ben buna bir kereliğinde de girmiştim.
Arkadaşlar sadece Türk bayrakları oyundan çıkıyor.
Yalancı.
Adam yanlış yazmış galiba. Yok. İsminde doksan. Bakın arkadaşlar, benim tipim komik değil, son tipim gelmiş saçma. Hemen ben size şurada şunu da göstermiş olayım. Ve Şunu da göstermiş olayım.
Ana dürbün izleyebiliyoruz. Arkadaşlar dürbün taktım. Aa güzel. Türk abi. Du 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 du.
Ve
Ana dürbün izleyebiliyoruz. Arkadaşlar dürbün taktım. Aa güzel. Türk abi. Du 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 du.
Du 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 du. Du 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 Bir de arkadaşlar
Anam.
böyle bir telefonumuz var. Hemen bunu da göstereyim. Sizi kırmayın.
Evet, burayı da onu ikimiz çekelim. Değil mi?
Hop hop asker, askerim ben. Saygılar dile çabuk. Çık çık du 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 du. Hop hop düzgün konuş. Du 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 du. Ben askeri dedi. Du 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 du.
Ben
Arkadaşlar şu an Umut'u izleyerek kendimi kontrol ediyorum. Geliyorum. Burası neresi?
Sen Türk bayrağını aldın. Hiç saygılar dilemiyorum.
Neden? Askerim bak.
En bak sizin bayrağını aldım. Biz arkadaşlar peki
Suçlu. Sonun geldi. Çık çık du du du. Na, na, na.
Bana bak birinciyim. Şimdi biz pigi yapıyoruz.
Çıktı? Umut, bak ben sana bir araba oyunu diyordum. Bir sürü güncelleme gelmiş.
Ben sevmiyorum. Niye girmek zorunda değilim?
Maklerin, maklerin kaç lira olmuş söyleyeyim mi?
Kaç? Bilmem.
Yüz.
Yalan.
Evet yüz.
Değil.
Hem sende maklerin var ki. Du, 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 du. Bakın arkadaşlar, ikisini birden yapıyorum. Arkadaşlar videoyu şimdi bitireceğim.
Ben de zombiyle unicorn oynuyorum. Zombi unicorn yemiştir.
Yanına geleyim. Videoyu bitirelim.
Ama sen, ben de bitireceğim ama şu zombiler beni rahat bırakırsa. Evet.
Bırakırlar, bırakırlar.
Ben ama şu an tepesine çıkayım. Videomuzun sonuna böyle gelelim biz.
Gel, gelmek üzere.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Beyazdan Siyah'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bana da bu Buğulan kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geleceğiz. Umut geldi. Ulan ya ben ne şanssız çocuğum. Bir oyuna giriyorum, zombi insan kaynıyor.
Ve zombi.
Hadi gelelim. Seni bulacağım. Esin.
Sonra da oynarız değil mi?
Basittesin. Ba basittesin değil mi?
Hı hı, oyun başladı.
Arkadaşlar Umut'un yanına gideyim de. Aha, gel Umut. Bir şunu öldür. Ya bunlar ne yapıyor ya? Bırakın bizi, rahat bırakın.